Oğlum kızı gördün mü? Bayağı iyiydi. Bence onunla çekim yapalım. Berk. Merhaba. Tarzınız çok güzel.
Ay, teşekkür ederim.
Fotoğraflarınızı çekebilir miyim?
Şaşırdım biraz.
<laughs> Telefonla çekeceğim. Hatta kamerada şu an çekiyor.
Aa, tamam. Teşekkür ederim. Evet, ben de paylaşacağım.
Tamam.
Senin dedin yiyeceğim. Sen çok tatlısın ya falan.
<laughs> Konsept bayağı iyi oldu. Hazır mısın? Portre modunu aldık şimdi. Bu arabanın sahibi sensin, tamam mı? Öyle davranmanı istiyorum. Bana doğru bak oradan. Ağzın kapalı. Dur. Don't open your eyes. Don't open. Look at me now. Yes, stay, stay, stay. Evet. Oh my God, look. Okay, one, two, three, let's go. Çok iyisin. Bir daha. 2, 3. Smile. Aura ışığını açtık. Yeah.
Evet, ellerine sağlık.
Yeah.